Dostlar selam. Ant-Man serisinin yeni filmi sinemalar üzerinden izleyicilerin karşısına çıktı. Ve biz de sizlere bu videoda Marvel yapımı Ant-Man and the Wasp: Quantumania filmi hakkında çok bilinmeyen bilgileri anlatacağız. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçebiliriz. on Aralık iki bin yirmi tarihinde Disney Yatırımcı Günü'nde Ant-Man and the Wasp: Quantumania olarak adlandırılacağı açıklanmıştı. Bill Murray bir süredir Marvel'a katılmakla ilgileniyordu ve hatta Kathryn Newton'a telefon ederek bu filmin kadrosuna katılmasının uygun olup olmadığını sormuş ve sonunda Marvel sinematik evrenine katılarak Lord Krylar karakterini canlandırmıştır. Avengers Endgame'de Cassie Lang karakterini Emma Fuhrmann canlandırdı. Bu filmde onu Kathryn Newton canlandırıyor. Fuhrmann, Twitter'da Disney filmin ayrıntılarını yayınladığında değiştirileceğini öğrendiğini ve üzülmesine rağmen Marvel'ın bir parçası olduğu için minnettar olduğunu söylemiştir. Wasp karakterini canlandıran Evangelina Lilly, senaryoyu okumadan üç hafta önce Wasp kostümünü giymiştir. Paul Rudd tarafından yazılmayan ilk Ant-Man filmidir. Bu film Thor Aşk ve Gök Gürültüsü ve The Marvels filmleri ile aynı zamanda çekildi. Thor Aşk ve Gök Gürültüsü Sydney, Avustralya'da çekildi. The Marvels Jersey City, New Jersey'de çekildi. Ant-Man and the Wasp Quantumania'da Atlanta, Georgia'da çekildi. Scott'ın Ant-Man kostümü çizgi romanlardaki klasik göğüs desenini içerecek şekilde değiştirilmiştir. Kang'in yüzündeki yara izleri çizgi romanda kullanılan maskedeki işaretlere benziyor. Yüz kalkanı da yüzünün mavi görünmesini sağlıyor. Kang öfkeyle Scott'ın kaskını tekmeyle kırar. Bu, Örümcek Adam'a karşı benzer bir hareket yaptığı çizgi romana bir göndermedir. Marvel sinematik evreninde Jon Watts'ın yönettiği Örümcek Adam filmlerinden sonra üç film içinde aynı yönetmenin olacağı ikinci seridir. Bu film I M D B'de altı nokta beş puanla Ant-Man serisinin en kötü filmidir.